Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karabaş Tecvidi 6. ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde meddi arızı öğreneceğiz inşallah. Harfi metten sonra sebeb metten sükûni arız gelirse meddi arız olur. Meddi arızın meddi caizdir. Çünkü kıraat imamları meddi arızı met etme konusunda ihtilaf etmişlerdir. Detaylar dersimizin içeriğinde mevcuttur. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bab-ı meddi arız. Meddi arız konusu. Kaçan harfi metten sonra sebebi met sükûni arız vaki olsa meddi arız olur. Harfi metten sonra sebebi metten sükûni arız gelirse meddi arız olur. Sükûni arız neyedirler? Vakfen sabit, vaslen sakıt olan sükûnadirler. Sükûni arız durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde ortadan kaybolan sükûndur. Bir önceki dersimizde sükûni arız konusunda detaylı bilgi vermiştim. O yüzden burada tekrardan sükûni arız konusunda detaylı bilgi vermeden devam edeceğim. Misali ya'lemûne, yevmiddini, nesta'inu gibi. Ya'lemûne derken burada harfi metten sonra sebeb metten sükûni arız gelmiştir. Dolayısıyla meddi arız dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Yine yevmiddin derken burada harfi metten sonra sebeb metten sükûni arız gelmiş ve meddi arız dediğimiz tecvid kaidesi ortaya çıkmıştır. Nesta'in derken yine harfi metten ya gelmiş ve hemen sonrasında sebeb metten sükûni arız gelmiş ve meddi arız dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Meddi arızın meddi caizdir. Muhtelefun fihi olduğu için meddi arızın met edilmesi caizdir. Çünkü kıraat imamları meddi arızı met etme konusunda ihtilaf etmişlerdir. Ve emma bunun mertebesi, yani bu meddi arızın mertebesi oldur ki kaçan ahiri meftuh olsa üç vecih caiz olur. Meddi arızın son harekesi meftuh yani üstünlü olursa üç vecih caiz olur. Hemen örneğimize bakalım. Ya'lemûne derken buradaki meddi arızın son harekesi üstünlü olmuştur. Dolayısıyla burada üç vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasr. Tul 4 elif miktarı medetmek demektir. Tevassut 3 ve 2, kasır ise 1 elif miktarı met etmek demektir. Hemen bu vecihleri örneğimiz üzerinde uygulayalım. Tule örnek veriyorum. Ya'lemûn.
Tevassuta örnek veriyorum. Ya'lemun. Kasra örnek veriyorum. Ya'lemun. Şimdi dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Ve eğer meksur olsa dört vecih caiz olur. Yani meddi arızın son harekesi meksur olursa dört vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasr, bir de revm. Revm harekeyi hafif bir sesle, yani hareke sesinin 1/3 ile okumak demektir. Az önce sonu meftuh olan örnekte tul, tevassut ve kasra örnek vermiştim. Şimdi sonu meksur olan örnekte revme örnek vereyim. Yevmiddin. Şimdi dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Ve eğer mezmum olsa 7 vecih caiz olur. Yani meddi arızın son harekesi mezmum yani ötreli olursa 7 vecih caiz oluyor. Tul, tevassut, kasr. Tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasr ile işmam, bir de revm. İşmam sükundan sonra yani kelimenin sonunda durduktan sonra ötre harekeye işaret etmek için dudakları ileri yummak demektir. Şimdi revm ve işmamın tariflerini yapalım. Ve dahi revm neyedirler? Gizli avaz ile harekeyi talep etmeye dirler. Revm gizli bir ses ile yani hareke sesinin 1/3 oranında bir ses ile harekeyi göstermek demektir. Tarifi er-revmü talebul hareketi bi savtin hafiy. Er-revmü revm, talebul hareketi harekeyi talep etmek ne ile? Bi savtin hafiy. Gizli bir ses ile harekeyi talep etmek demektir. Bu revmin tarifini ezberlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hatta hep birlikte ezberlemek için hemen şimdi tekrar edelim. Er-revmü talebul hareketi bi savtin hafiy. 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 Şimdi işmama geçelim. Ve dahi işmam neye dirler? Sükundan sonra dudakların yummağa dirler. Yani meddi arız üzerinde durduğumuz zaman ötre harekeyi göstermek için sükundan sonra dudakları ileri uzatmak demektir. Tarifi el-işmamü inzimamü şefeteyni ba'de sükun. El-işmamü işmam, inzimamü şefeteyni dudakları yummak demektir. Ba'de sükuni sükundan sonra. Şimdi ezberlemek için 5 defa tekrar edelim.
El-işmâmü inzimâmü şefeteyni ba'de sükûn. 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 Şimdi dersimizi bir kez daha tekrar edelim. Harfi metten sonra sebeb metten sükûni arız gelirse meddi arız olur. Sükûni arız vakfen sabit, vaslen sakıt olan sükûna denir. Meddi arızın meddi caizdir. Çünkü kıraat imamları meddi arızı met etme konusunda ihtilaf etmişlerdir. Şayet meddi arızın son harekesi üstünlü olursa üç vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasr. Ve eğer meksur olursa dört vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasr, bir de revm. Ve eğer mezmum olursa yani ötreli olursa yedi vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasr, tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasr ile işmam, bir de revm. Revm harekeyi gizli bir ses ile okumak demektir. İşmam ise sükundan sonra dudakların ileri yumulmasıdır. Evet arkadaşlar, an itibariyle Karabaş Tecvidi 6. dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.